Abi niye böyle bir emoji var? Berkehan, aa yardaq emojisini tabii bilmeyenler var. Arkadaşlar abone olanlar, zaten şu an aboneler yazabiliyor sadece chat'e. Yardaq isimli emojiyi spamleyebilir misiniz? Yardaq. Yardaq. Yardaq aldım, yardaq aldım. Böyle bir şarkı vardı. O yardakın hikayesi çok eskidir. Yeğenim size yardağın hikayesini anlatayım. Ancak şunu bilin ki yardağın hikayesi herkesin kaldırabileceği bir hikaye değildir. Yardağın hikayesine hazırsanız sizlere e, yardaq ne demek diye internette şey var lan. Aa, yardakın kelime anlamı varmış. Ha, okey, dur. Göstereceğim şimdi size. Size, size, size şimdi göstereceğim. Ee, şeydir bu. Nette festivali yapardık biz eskiden. Bilenler bilir. Twitch diye bir platform var. Ee, seksi kadınları ve bit hırsızlarıyla meşhur bir platform. O işte meşhur platformda bir vakitler ben de yayıncıydım. Kar- karanlık geçmişimde. O dönem e, bizim şeyimiz vardı. Adını söyleyin. Açardık Nette isimli kanalı. Orada yardaq ya yardaq yardaq yayını değil. Nette videoları izlerdik. Nette videoları izleyerek de Türkiye'mizde güncel olarak neler izleniyor, neler dinleniyor, Türk musikisi nereye gidiyor, en son çıkan Türkçe rapçiler hangi varilin önünde çömelerek şarkı söylüyor gibi birbirinden ona önemli konulara bakardık. Böyle bir içeriğimiz vardı. O vakitler Mehmet Balaban'ın, şöyle göstereyim sizlere hemen. Full screen projector, transform, stretch to screen. Kameramın altına al onu. Kameramın altına da gel yanıma. Mehmet Balaban'ın Yarda Kaldı isimli bir şarkısı. Bunun dokuz yüz bin izlenmesi de bizim payımız var mı yok mu? Bilmiyorum, yokmuş. Halk müziğinin efsane sesi falan diyorlar. Bunu şimdi ben burada size dinletirsem, burası YouTube olduğu için bana ban üstüne ban, ban altına ban atarlar. Yayınımı falan kesebilirler. O yüzden ee, bu şarkıda şöyle oluyor. Mehmet Balaban kameraya bakarak diyor ki yarda kaldı, yarda kaldı, benim yarim yarda kaldı diyor. Ama onu da öyle bir güzel Türkçeyle söylüyor ki yani yardaq alınmış gibi. Yardaq alınıyor.
Yardaq alınmış gibi oluyor. Aa, kamera ne kadar kötü kaymış. Dur şurayı ben bir düzelteyim. Yayında böyle kadraj ayarlamaya çalışınca patlıyor. Neyse Mehmet abi diyor ki yani yardaq aldı diyor. Biz de ki diyoruz ki kim yardaq aldı abi? Sonra hep bu hanımefendi çok mutsuz bakıyor etrafa. Çok mutsuz böyle. Bakın şöyle göstereyim. Bunu dinlersiniz artık açıp arkada. Abim diyor ki yarda al, yarda kaldı, yarda kaldı. Kim yarda kaldı? Bu hanımefendi çok mutsuz. Belli ki diyoruz yardağı bu hanımefendi almış. Ondan sonra da nette de şeyi fark ettik. Ee, Türk kliplerinde iki tane çok büyük trend. Bir, ergen çocuklar kiraladıkları arabaların önünde varil yakıp önüne çömelip birilerine hakaret ediyorlar. Bir bu. İki, çok hüzünlü böyle, böyle bak. Saçım da topuzmuş, yapamadım. Böyle total, total olarak Türk kliplerini böyle özetleyebiliyorsun. Varil önünde birilerinin kafasına sıkıp hakaret etme. Ama kime hakaret ettiğini asla söylemeyeceksin ki rapçi olduğunu anlaşılsın. İkincisi de yardaq alacaksın. Anlatabildim mi yardakın hikayesini? Evladım. Evladım. İnşallah yardağın önemini anlamışsınızdır. Sizlere bugün uzun uzun yardağın hikayesinden bahsettim. Peki. Peki Ömer Baba, yardağı alan yardağın gerçek bir şey olduğunu bilmiyor mu? Ah evladım. İşte yardaq alan yardaq aldığını bilmezmiş. <laughs> Ay çok keyfim yerinde ha. Galiba bundan sonra bir süre shitposting yayınları yapacağım öyle. Bu aralar ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. En tehlikeli adam modeli işte. He had nothing to lose. One man. One desire. C S bize dashboard'a erişme yetkisi verebiliyor musun? Ha oldu. Oh. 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 Moderatörlere bak ya. Moderatörlere bak. Hemen de dashboard'a erişim istiyorlar. Hayırdır kardeşim siz? Dur bakalım ya. Moderatörlük ne güzel iş ya.
Hadi hadi. Evet, bu Ömer Baba videosunu bir buçuk sene önce kaydetmiştim. Facebook'ta iyi bir bağlamda kullanmak kısmet olmamıştı. Ee, bugün kısmet oldu. Kısmet, kısmet oldu. Kredi kartı numaramı, pinimi de isteyecek moderatörlerim biraz sonra. TürkNet ne zaman gelecek C S? iki K yayın oldu, çok iyi oluyor oyunlarda. Vallahi arkadaşlar. Biliyorum, Tuna ile konuştuk. Tuna şu anda iki K yayın açıyor. Bende iki K yayın açacak altyapı yok. Ben bin sekseni zor açıyorum. Çok net söyleyeyim size. Ee, YouTube'da kare kare oluyor. Şu an mesela benim burada suratım var diye siz iyi izliyorsunuz ama dallı çimenli bir malzeme oyun, yani oyunda böyle bir dal çimen falan olduğu bir ana geçtiğimizde çok fena karelenme oluyor. Tuna o yüzden iki K yayın vererek bunu açtı. iki K yayın ben de veririm ama şu anda değil. Yani Uşak'a hala TürkNet kablo çekmedi. Sponsorum TürkNet'e buradan teşekkür ediyorum. Bekliyoruz hala. Kaan da demiş ki Karagöz sanatçısının yanına çırak olarak giren yardaq adı verilen yardımcısının eğitimi tasvirlerin değneklere takılmasıyla başlar ve yardağın oyun oynatabilecek niteliğe erişene kadar devam eder. Yardağı ben biraz daha bel altı bir şey düşünmüştüm. Hani neyse. Yarda kaldı, yarda kaldı. Sen ne diyorsun? Enerjin geri dönmüş C S. Ben senden razıyım. Durun bakalım arkadaşlar, hayırlısı ya. Ama işte, işte şeyi özledim gerçekten. Ya şey de zordu, onu söyleyeyim bu arada. Aslında beni, beni daha çok zorlayan ne biliyor musunuz? Ben evet oyunlar hakkında konuşmayı, oyun incelemesi yapmayı falan çok seviyorum. Ama bir yayıncı olarak oyun yayıncılığı çok zor bir şeymiş. Facebook Gaming'de de ben oyun yayıncısı olmak zorundaydım ya. Yani ben şey gibiyim böyle. Ya benim için oyun yayıncısı olmak benim sinema yayıncısı olmam gibi bir şey. Mesela ben şimdi haftada bir yatay bakış açıp Tancan'la sinema konuşmayı çok seviyorum. Ama birileri gelse dese ki abi ayda yüz yirmi saat canlı yayında sinema konuşacaksın ve sana bavulla para vereceğiz, okey derim. Ama yani yüz yirmi saat sinema konuşsam muhtemelen ikinci seneye yorulurum. Şu an iki sene oyun konuşmuş ve oynamış olmak da beni benzer derecede yormuş. Şey oldum böyle o yüzden. Oh be. Tamam. Biraz da teori konuşalım. Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.